Aa, gördüm var ya.
Merhaba millet, bugün görmüş olduğunuz gibi Aytuğ ile CSGO oynuyoruz.
Evet, VS atacağız.
Değil mi Aytuğ? Evet.
AWP.
<laughs> Aynen VS atacağız. Aytuğ bilmeyenler için söyleyeyim. Aytuğ benim eski kanalımda beraber video çektiğim arkadaşım. Zaten çoğunuz biliyorsunuz. İşte tekrar video çekmeye başladık. Çok istiyordunuz Aytuğ'u. Ben dedim gelsin bari oynayalım, değil mi kanka?
Utandırdın şu an.
<laughs> Benden çok istiyorlar seni. Şimdi Aytuğ ile bizim bir serimiz vardı, Batu vs Aytuğ diye. Ona başlıyoruz tekrar. Bu da serinin ilk videosu. Şimdi 5 dakika AWP India'da maç atacağız. Diğer 5 dakikada aim map'inde işte oynayacağız. Öyleyse başlatalım. 1, 2, 3. Evet başladı. Hadi bakalım.
Ben biraz yaklaşamıyorum yoksa çok sisten göremiyorum.
Ben de yaklaşayım. O zaman ortaya mı geleceksin sen?
Yok be.
Ya bırak bırak. Sen... Hayır!
<laughs>
<laughs> Sen var ya. Koş koş al.
O Asimo.
<laughs> Koş koş çabuk.
<laughs>
<laughs> Ben de bugün aldım ya.
Lan düştü oğlum silah. Kendi silahım geldi yine.
Tabii oğlum herkes şey yapamaz onu.
Pit Viper.
Sadece pro AWP'ciler. Sadece prolar.
Dur dur, elim ısınmadı kardeşim.
<laughs> Dur dur ve elim ısınsın.
Olsana.
Ay.
Adam ısınıyor, dur.
<laughs> Üfle ellerini üfle.
Boğuluyorum. Düzgün koştur.
<laughs> Sen bir de MG2'sin be.
Kardeş sen MG1'sin yani.
<laughs> Bu arada yorumlara şunu şey yazarsanız çok sevinirim. Aytuğ ile birebir kapışabileceğimiz güzel oyunlar. Değil mi Aytuğ?
Aynen. Dur ben şu an oyuna bak. Neredesin lan? Aynı yere çıksana.
Sinek git ya. Azıcık combat sniper ol ya. Hayır. Yeah nigga. <laughs>
Combat Sniper dedi.
Combat sniper ol dedim, kendim olmadım. <laughs> Öyle bir şey. Dur bakayım. Freeze time 0. Kaçta bir sniper? Hayır. Sağdan mı çıkacak soldan mı? Efsane refleks. Kesin arkamdan geliyor şu an. Aha.
Oğlum tekçi yokmuş elimde, tekçi basmaya çalışıyorum.
Ah. Ay.
Ah! <laughs>
Ah.
La gel la buraya. Gel la buraya. Gel bıçak gel la.
Gel la.
<laughs> Gel bıçak gel la.
Gel la.
Kandırdım za. <laughs> Gel gel. Hadi no scope, hadi no scope.
Hadi.
Oha.
<laughs> Ya abi sakin ol.
Oha. <laughs>
Abi kendi asimamı da sana şey yapayım.
Kafama fırlattı cesedime.
Şu tekçi olmaması beni biraz rahatsız ediyor da.
Ne olmaması?
İkinci silah. Tabanca.
Değil mi, değil mi? Sende bir de ping var biraz. Onu da düşünmemiz lazım. O ama çok az varmış.
41 şu an ölmez.
Aa! Telefon mu çalıyor?
Kardeş biraz combat.
Komma biraz kombat lütfen.
Telefonu ben çaldırdım, dikkatini dağıtma.
Belli belli de tam telefona baktım öldüm.
Ya oradan çıkmazsın sen artık değil mi? Of be!
Aa! Nereden vurdun lan? Arasından mı vurdun?
Of be! Aynen her kutunun arkası gözüküyor.
Değil mi? Helal lan.
Kardeş dur.
Helal lan. <laughs> Moe'yi biliyor musun Moe?
Neyi?
CSGO videoları çekiyor Moe.
Yok yok.
O da bu map'te 1v1 videosu var da. Adam kaybediyor, nasıl ağlıyor.
Oradan bir headshot çıkardı da neyse. Acı.
Hayır. Hayır.
<laughs> Yaraladım ya.
Hayır.
Batu çık, Batu çık. Aha amca Allah nereye çıktı?
Abi tam sıkıyordum sinek. Sinek elim yok yok <laughs> hayır, bahane olarak demiyorum, elim çok kaşıyor.
Sineği de ben tuttum. Gel gel.
Öldürecektim videodan önce de uğraşamadım. Keşke öldürseymiş.
Evet, Batu'nun gerçek yüzü ortaya çıktı.
Al sana gerçek.
Video çekmek için hayvanları öldürüyor.
Tabii hepsinin Allah belasını versin.
Dışarıdan köpek gidiyor, tüfekle vuruyor falan.
<laughs> Abi sinekten nefret ederim.
Nasıl vuramadım seni orada ya?
Ben seni nasıl vuramadım nasıl? <laughs> Abi ya.
Bunny, bunny.
Harbi bana yaptın herhalde kanka.
Yapamıyorum oğlum ya. Şu bir yerler alışmıştım da.
Allah'tan tekli yok ya.
Batu bir yerlere zıplıyordu. Oh!
Kutu arkasından bakıyorum, arasından bakıyorum biliyorum. Neredesin lan? Geri mi çıktın yoksa?
Yo.
Ya bırak bırak, geri çıkmış.
Sen nereye bakıyorsun ki? Aha nerede?
Aha ne? Gördün mü?
Sen... Oğlum ben de seni gördüm zannettim, görememişim. Ne oluyor orada? Neredesin?
Sen neredesin?
Hayır sen.
Ah! Hayır! Hayır!
Bırak bırak.
Hayır.
Abi ikimiz de aynı şeyi düşündük yürüyorduk ha.
Aynen vuramadım. Bir tane daha mı AWP'ni atalım, aim'e mi geçelim?
Fark etmez valla sen bilirsin.
Ya bir tane daha AWP.
Bu kısa mı sürdü ya? Kısa sürdü sanki.
Değil mi? Bir tane daha AWP atıp aim geçelim. Bu sefer ben tryhard. Ne değişecekse artık.
Isınma mı? Değil la.
Yo, direkt başladı. Ya AWP India haritası daha küçüktü. Bu niye çok büyük bu kadar?
Hasar yedin mi sen?
Hayır. Ah!
Yo çok iyi zıpladın da. İndireyim dedim.
Ah be. Helal kanka.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Ulan eski kanalda eline veriyordu. <laughs> Eski kanaldaki seride. Şimdi sen veriyorsun.
Kardeş eski kanalla birlikte eski Aytuğ da öldü.
Oh güzeldi.
<laughs>
Harbi eski Aytuğ. Eski Aytuğ da öldü.
Of. Oradan geçişini gördüm de. Hasar yedin mi?
Hayır. Sen?
Yok. Eh be hiç öyle bir refleks düşünmedim.
Eski Aytuğ da öldü, yeni Aytuğ da öldü.
Tamam bunu yapmak için beni öldürdün ya öyle olsun.
<laughs> Harbiden ha. Sırf bu cümleyi tamamlamak için odaklandım. Alfazilla neredesin? Ah! Ah! Korktum. Hop.
Lan vuramadım nasıl vuramadım? Tüh be.
Nigga. 7-3 he. Bak 7-3 sen yendin geçen. Ona ekleyeceğiz skorunu.
Daha kafamın yanından geçti.
Hop Allah.
Aa gördüm var ya fark edemedim.
Şeyden vurdu o kutunun arası. Arasından vurdu.
Yani fark ettim onu da.
Ya bra bra fark etmiş. Ah be. Helal kardeşim.
Hop.
Hoppa Gangnam Style. Ve kill them and then we go home.
Batu klavyenden çok takırtı ses duyduğum zaman korkuyorum bak.
Harbi.
Nereden geleceğim belli olmuyor. <laughs> Yapma ya. <laughs> Kafam karışıyor oğlum iyice. Aha.
Aa! Oha, ekran birden karardı.
Mübarek.
Sen arkasında değil miydin lan onun?
O arkasındayım. Sen de arkasındasın zannettim, gitmedim hiç. Evet, Aytuğ eşitlemişti.
Özgüvenim yerli bir etti şu an. <laughs> Yenilme korkusu acayip fazla.
No scope aldım.
Ah!
Ah.
Ah! Kafayı yedim. Oğlum özgüvenim şu an siktiler. <laughs> Hadi Batu.
Lag güzel, sen güzel sen. Atladı aşağı manyak.
O!
Lan nasıl vuramadım?
Ah!
<laughs>
Ben nasıl vuramadım ya? Sen vuramadın da orada ben de vuramadım. Çok şans kaçırıyorum ya, acayip.
Ya Batu.
Nerede? Oha, kutunun arkasında mı doğdun sen?
Aynen, kutunun arkasına geçtim.
AQ.
Sen de orada çok hızlı durdun. Yine aynı yerdeyim.
Söyleme be, ayıp. Kur'an çarpsın çıkacağını bile bile oradan nasıl vuramadın? Ha, vurdum tamam.
Lan! Olur.
<laughs> Bir kill daha alırsan kazanıyor musun? Bana mı öyle geliyor?
Aynen.
Yani sen zaten AWP'yi kazandın da şu an.
Gördün mü nerede oldum? Ay görmüş lan.
<laughs> Bir de soruyor ya.
Bir de soruyor manyak.
Of, çok güzel vurdun. Gelişmişsin bayağı, helal olsun ya.
O hareketli olmaya çalışıyorum da. Bir tane AWP montaj yapacağım bir ara şeyde.
He, hemen gaza gel, hemen gaza gel.
Birkaç iyi hareket var da ondan. Lan düşerek ölüyordum. Arkadan koşuyor ya.
Al piç. Ah! Abi bir dakika, ben öldürdüm sen kazandın. Ha, bitmiş oyun.
Aynen, round'u bitirdi.
Round olarak. Şimdi aim'e geçiyoruz. Disconnect. Hadi bakalım. Play with friends. Aim.
Dur geliyor.
Tekli var bende.
Oğlum satın alacağız. B basılıyor.
Nasıl ya?
Galiba satın alacağız. Aim map ama.
Gel bıçak gel.
Ne yapıyorsun oğlum? Doğuruyor ya.
Deathmatch mi kanka? Silah geldi mi sana?
He.
Vur bakayım beni. Vur vur. Bakalım.
B'den silah alacağız galiba.
Aa, tamam aldım silah ben. Al silah sonra off yap. Hadi birbirimizi base'ine gelmeden.
Tamam ben top.
Siktir, iki tane headshot arka arka. Oha.
Kardeş.
Bekle bekle. Bekle sen.
Oğlum sen neyle çakıyorsun?
Sana.
AK-47 ile mi?
Ha.
Tamam sınırsız mermi lan iyi.
Abi iki helal lan.
Of be.
Ben niye bu kadar kötü oynuyorum lan?
AK-47 de daha iyi oynanıyor. Of! İşte AK-47 tek atıyor.
Sonunda. Ya ha ha.
<clears throat> Kardeş.
Harbi tek mi atıyor? İstiyorsan değiştireyim.
Yok yok oğlum işte değiştireceğiz ya bir dahakine. Şey yaptığımızda.
Ha ha. O siktir.
Ah be. Bomba atacağım şimdi.
Harbiden oha.
Refleks olarak bomba atasım geldi. Abi sen değil miydin?
Oh shit.
Yok ha. 3 canım mı kaldı lan?
Harbiden üç canım kaldı. Hayır. İstiyorsan Deagle Miggle deneyelim.
Abi Deagle'a çok deneyelim gel Deagle.
Hadi gel. Bir dakika. Şu öldükten sonra.
Aynen öldükten sonra.
Kim ölürse o Deagle alıyor. Sonra diğerini öldürüyor. O kadar çok kan var ki kafan gözükmüyor.
Aynen <laughs> ben de senin kafanı göremiyorum.
Gel gel. Bu silahın ismini ben koymadım. Bir takipçim... Öldürme öldürme.
Öldürme beni.
Bu silahın ismini ben koymadım. Bir takipçim şey yaptı. Bak şimdi senin yüzünden canım azaldı şimdi.
Dur oğlum zaten tek headshot çakıyor.
Aynen yani body'ye atarsan diye dedim.
Ha. Kafasını göremiyorum ki.
Ah!
Ya abi.
Woohoo!
<laughs>
Nice, nice and slow.
Aa.
Uf.
Yok abi buna.
Nigga.
<laughs>
Ah! HS atamadın.
Tam body shot çakmışım bir de.
HS atamadın. Gerçi sayılıyor ki HS kuralı yok ya.
Ben bu silaha pek, pek güvenemiyorum ya.
Deagle mı?
O yüzden headshot da vuramıyorum. Diğer silahla bir headshot çakabiliyorum en azından da bunda.
Aynen aynen. Benim 5-7 da iyi ya. Of. Kanlarda. Kanlarda. Of helal.
Of eğimi kıpırdatmadan vuruyor.
Aynen fark ettim hiç oynamadım. Helal.
Of be.
Ne oluyor Aytuğ? Tırmanıyorsun.
Normal.
Ya şerefsiz.
<laughs>
Sinir oldum şu an.
Mermi bitti lan.
Al sana.
Ah! Helal.
Bekle bekle, kıpırdama sen, bekle, göğsümü takın.
Range.
Bekle, gel buraya. Gel buraya gel. Şu an acayip ciddileştim.
Tavukları da vurar ha.
Bu sıcak ne?
Lan oradan geçeni biliyordum. Nasıl vuramadım?
Oradan geçeceğini biliyordun ama vuramadın gibi bir hayat.
Ah be.
Shit nigga, gözlüğümü taktım, adam ol.
Helal.
Ha!
Yaraladım.
Harbi yaraladın ha. Topuma sıksan öleceğim.
Beni yaralar.
Topuma sıksan öleceğim diyorum, kafama sıksan nasıl bir insansın? Oha, helal.
O hareket eden şey.
Gözlükle acayip şekile. Hah.
Oğlum gözlük taktım. Bende gözlük yok. Şey.
Senin gözün bozuk mu?
Adil değil. Ben güneş gözlüğü takarım sadece.
Ha bir dakika, senin gözün bozuk mu?
Hayır.
E tamam o zaman niye adil değil?
<laughs> Burak izlemeye girdim. Bir saniye.
Ah. Seni gidi. Kime yazıyorsun lan?
Lan dur!
Kime yazıyorsun lan?
Burak'a yazıyordum. Ya sen kimsin lan?
Ah!
Gel lan.
Gel gel.
Gel gel gel. İlk sen.
Ah. Ay.
Hadi.
Ah hayır hayır.
<laughs>
Bir daha yap bakayım onu, bir daha yap bakayım onu. Terbiyesiz. Ah sen var ya.
Hadi. Lan oğlum ikimiz de başaramadık.
Abi çok kötü oldum. Ah! Yes.
Lan. Hoplayarak vuramadım ya. Hadi başka silah geçelim.
Hopla iyi be. Hadi başka silah.
Neye geçelim ki? Aa bak şey oldu.
Ben P250'ye geçtim. Hadi rastgele silahlar olsun.
F3'ten mi açıyorsun? Dur bekle.
Bu VS'yi sen kazandın sayıyoruz. AWP'de kaybetmek benim için tamamen kaybetmek demektir. <laughs> Bunda kazansam bile. O yüzden rastgele oynayalım. 3 dakikası varmış zaten.
Dur. F3'e basıyorum o zaman.
Hadi kazanan şey olsun. Bunu kazanıyor işte yani. Ben kazanırsam beraberiz. Sen kazanırsan kazan.
Tamam. Lan gelen silahı vur.
Bir de base'den base'e olsun.
Tamam. Şuraya gireyim. İşte bak şu sarı şey var ya, birinci blok. Onu geçmek olmaz.
Tamam. Tek nine mi o ne?
Şey ya. UMP. Vuramıyor abi hiç.
Ben çok vuruyorum Aytuğ Efendi.
<laughs> Benim canım az oğlum, vursan öleceğim.
Benim de az. Yo, 91'miş. Nereden sıkıyorsun? Göremiyorum seni.
Of be.
Sonunda. Gel buraya gel.
Ay yine aynı silah geldi.
Çıkaracağım gözlüğü ya. Gözlüğümü biraz kısacağım ama.
Şöyle bir sprey. <laughs> Vurdun mu?
Oha. Vurdun tabii. Yeah nigga.
Ah. Dur dur, şimdi farklı silah gelsin de USP geldi iyi.
Of! Bu sefer geldi ve <laughs> bana gelen silah bak.
Lan headshot çektim.
Ben buna seni nasıl vuracağım? Abi bunu nasıl vuracağım? Aha UMP. Huhuhu.
Abi 2 saat uğraştım, ben bunu vuramadım seni.
Spray.
Random aç la aç.
Epic spray skills. Aa. Beep. Beep. Aa, HS yedin. HS yedin. Gel lan buraya. Ortaya çık. Artık şu an konuşmuyor, öyle odaklandı.
Evet bak. <laughs> Vuramıyorum oğlum, baksana eğime. Leş gibi eğim. Ah.
Ya tara gitsin rastgele.
Şöyle sadece yatay.
Hangi silah var diyordum sende ama.
Of, gelen silah.
AWP mi? Allah! Allah! <laughs>
<laughs>
Hocam haksızlık hocam ya.
Oha.
Al işte. Al işte.
Bende de mi aynı şey?
Al lan. Ah!
Nereden çıktın lan?
Ah! Oğlum random silahlar için G'ye basıp alabiliyor musun?
Vay çaka.
Bam bam.
Nerede lan?
Hayır hayır. Hayır hayır. Nasıl gördün lan beni? Afamas varmış. Hayır hayır hayır.
Ateş etmedim.
Helal lan.
Tutukluk yaptı silah.
70 mi vurmuş? Aa, sen bittin. Sen bittin.
Ne aldın lan?
Ne aldım acaba? Ne aldım acaba?
Ya <laughs> oha. Noob silah almış.
Attım lan, tamam.
Aa, gene silah bak.
Gel Baretta. Ne fark eder, sonuçta 5 saniye kaldı. Ve ben kazandım.
Helal.
<laughs>
Helal. Helal. Helal.
Olsun, AWP'de kaybettiğim için mutsuzum şu an. <laughs> Olsun. Bu videoluk bu kadardı. Kendinize iyi bakın. İşte Batu vs Aytuğ serisinin ilk bölümünde berabere kaldık. En azından Aytuğ'un geliştiğini görmek güzel. <laughs> Kendinize iyi bakın. İşte dediğim gibi bize oyun tavsiyeleri yapabilirsiniz vs atabileceğimiz yorumlarda. Diyeceklerim bu kadar, bir şey diyecek misin Aytuğ?
Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bir dahaki VS videolarında.
Aynen. Aynen. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bye bye.